Özlüyorum annemi, henüz kimsesiz kalmadığım günleri, uyuyabildiğim geceleri, en çok seni. Seviyorum yağmurları ve çocukları, ekmeğini böleni, şiiri, şairi, tabii en çok seni. Sahipleniyorum mecburiyetten biraz, benimsiyorum karanlığı, burukluğunu şu mevsimin. Hep hüzünlü şarkıları, çürümüş ceset kokan çaresizliğimi. Ama en çok seni. Gelmiyor ne beklenen telefon, ne kurulmuş hayalin vakti, ne yaşanmış bir saniye geri. Ama en çok da sen tabii. Unutuyorum bazen annemi, yalnız kaldığımı, özlediğimi birçok şeyi, hatta karanlığımın rengini. Seni değil tabii, ama bir tek seni.